Batı Trakya ekonomisi için Türkiye ile ilişkilerin geliştirilmesinin önemi büyük. Bu yöndeki çabalar da devam ediyor. MÜSİAD heyetinin geçtiğimiz günlerde bölgeye gerçekleştirdiği ziyarette bu amaçla önemli adımlar atıldı.
MÜSİAD Balkan Yönetim Kurulu üyelerinden oluşan bir heyet 18-19 Ocak tarihlerinde Batı Trakya'yı ziyaret etti. Heyet, Balkanlardan sorumlu Doktor Bilal Kara başkanlığında ilk olarak Selanik Başkonsolosu ve Atatürk'ün evini ziyaret ettikten sonra konaklamak için İskeçe'ye geldi. Sonraki gün sabah saatlerinde ziyaretlere başlayan MÜSİAD heyeti ilk olarak Gümülcine Başkonsolosu Ali Rıza Akıncı'yı ziyaret etti. Gümülcineli soydaşlar hakkında bilgi alan yönetim kurulu üyeleri, MÜSİAD Balkan'ın ileriye yönelik Yunanistan'da yatırım fırsatları ve istihdam sağlayacak yatırımların tanıtılması amacıyla faaliyetlerini düzenleme hususunda fikir alışverişinde bulundu. Ziyaret sonunda MÜSİAD'a Balkan Başkanı Doktor Bilal Kara, Türkiye Cumhuriyeti Gümülcine Başkonsolosu Ali Rıza Akıncı'ya plaket takdim etti. MÜSİAD Balkan Heyeti Gümülcine seçilmiş müftüsü İbrahim Şerif ve İskeçe seçilmiş müftüsü Ahmet Mete'yi makamlarında ziyaret etti. MÜSİAD Balkan ekibi ilk olarak İbrahim Şerif'i makamında ziyaret ederken bölge hakkında kendisinden bilgiler aldı ve MÜSİAD iş adamlarının dünya üzerindeki faaliyetleri anlatıldı. Heyette yer alan MÜSİAD Yurtdışı Teşkilatları Afrika Direktörü Mahmut Yüksel Süne, Müftü İbrahim Şerif'e teşkilatlarının nasıl başladığını, amaç ve hedeflerinin neler olduğunu aktardı. Bu bağlamda ve birliktelikte Müslüman iş adamlarının bu derneği kurarken Medine pazarını örnek aldıklarını ve üyelerinin tamamının da Müslümanlardan oluştuğunu belirtti. Görüşmenin ardından Gümülcine Türk Gençler Birliği'ni kısa bir süre için ziyaret eden heyet İskeçe'ye hareket etti. İskeçe'de seçilmiş Müftü Ahmet Mete'yi makamında ziyaret eden ekip yaklaşık bir saat bilgi alışverişinde bulunduktan sonra İskeçe Ticaret Odası'nda Türk üyelerin de bulunduğu bir iyi niyet ziyareti gerçekleştirdi. MÜSİAD Balkan Heyeti Yunanistan'da iş ve kültür gezisi kapsamında İskeçe Ticaret Odası Başkanı Stelios Moraitis ve başkan yardımcılarıyla görüşme gerçekleştirdi. Ticaret Odası'nın yapısı, üye iş adamlarının profilleri ve çalışma sistemleri hakkında bilgi aldıktan sonra ileriye yönelik işbirliği hakkında fikir alışverişinde bulunuldu. Taraflar iyi niyet anlaşması imzalama kararı aldı. Doktor Bilal Kara başkanlığındaki MÜSİAD Balkan Heyeti, İskeçe Türk Birliği'nde İskeçeli vatandaşlar tarafından karşılandı. Heyete Başkan Yardımcısı İsmet Tüccar tarafından hatıralık bir hediye takdim edilirken, İskeçe Türk Birliği'nin kapatılması ve bugüne kadar devam eden hukuk davaları hakkında misafirlere bilgi verildi. MÜSİAD heyeti görüşmelerin ardından Makedonya'ya hareket etti ve çok yakın bir tarihte yeniden Batı Trakya'yı ziyaret edeceklerini ve yapılabilecek işleri gözden geçireceklerini ifade etti.
Batı Trakya'yı ziyaret eden heyetin başında MÜSİAD Balkan Başkanı Doktor Bilal Kara vardı. TRT Avaz'ın sorularını yanıtlayan Kara, amaçlarının bölgesel işbirliğini arttırmak olduğunu söyledi.
MÜSİAD Balkan Başkanı Doktor Bilal Kara ile birlikteyiz. Kendileri ve yanındaki grubu bugün Batı Trakya'dalar. Batı Trakya Selanik'ten başladılar aslında. Dün Selanik, bugün Batı Trakya, Gümülcine ve İskeçe Sanayi Odaları, Başkonsolosluklar ve İskeçe ve Gümülcine Türk Gençler Birliği'nde ziyarette bulundular. Bilal Kara'ya, Doktor Bilal Kara'ya sormak istediğimiz soru, neden ilk olarak Batı Trakya'dan başlanıyor? MÜSİAD'ın buradaki görevleri neler olacak? Bilal Bey. İlk olarak hoş geldiniz.
Evet, şimdi hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Özellikle burada Yunanistan'da, Batı Trakya'da soydaşlarımızla birlikte olmaktan ve onların misafirperverliğinden dolayı çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz. Biz MÜSİAD Balkan Şubesi olarak Balkanlardaki tüm ülkelerdeki iş adamlarından ve bunların MÜSİAD çatısı altında toplanmasından ve karşılıklı diğer dünyanın diğer ülkelerindeki MÜSİAD şubeleri ve Türkiye'deki MÜSİAD şubelerinin üyeleriyle ticaret yapmalarından sorumluyuz. Şube olarak merkezimiz Üsküp'te yer alıyor.
Evet.
Ekim ayında Genel Başkanımızın katılımıyla yapmış olduğumuz açılıştan sonra hızla çalışmalara başladık.
Sadece Üsküp mü? Balkanlarda başka yerde de şubelerimiz var mı?
Şu anda Balkanlarda Üsküp'teki
Temsilcilerimiz.
şubemiz olarak bizim sorumluluğumuz bütün Balkan ülkeleri. Romanya'da ayrı bir şubemiz var. Romanya haricindeki Balkanlardaki diğer ülkelerde temsilcilerimiz var. Bizim şu andaki yönetim kurulumuzda Yunanistan'da iş yapan iş adamlarımız var.
Evet.
Sırbistan'da iş yapan iş adamlarımız var. Kosova'da, Arnavutluk'ta, Bosna Hersek'te iş yapan iş adamlarımız var. Şu anda Makedonya'yı da dahil edersek 6 ülkeden oluşan karma bir yönetim kurulumuz var. Biz geçtiğimiz aydan itibaren yönetim kurulu toplantılarımızı bu ülkelerde de yapmaya başladık.
Evet.
Bunun için de bugün, dün ve bugün itibariyle Yunanistan'a geldik. Bahsettiğiniz gibi öncelikle Selanik Başkonsolosumuzu ziyaret ettik. Ticaret müşavirimizi ziyaret ettik. Kuzey Yunanistan'da nasıl aktiviteler yapabiliriz? MÜSİAD adına nasıl bir yapılanma organize edebiliriz? Biz bunları konuştuk. Bugün de Gümülcine'deyiz. Gümülcine'deki başkonsolosumuz ve iş adamlarıyla bir araya geldik. Onların sıcak ortamlarını kabul ettiler sağ olsunlar. Ve bundan sonra buradaki aktivitelerimizi nasıl hızlandırabiliriz? Hangi türlü çalışmalar buralarda MÜSİAD adına yapabiliriz? Bunların görüşmelerini yapıyoruz, çalışmalarını yapıyoruz.
Asıl hedefimiz ne olacak MÜSİAD olarak? Onu bir böyle kısaca anlatabilir miyiz?
Evet, Yani MÜSİAD dünyanın 65 ülkesinde faaliyet gösterdiği gibi Yunanistan'da da mutlaka ve mutlaka öncelikle o ülkenin ekonomisine katkıda bulunmayı, o ülkenin insanlarına faydalı olmayı hedefliyor. Türkiye'den gelecek iş adamlarıyla Yunanistan'daki iş adamlarını belli ortamlarda bir araya getirmeyi, Yunanistan'daki iş fırsatlarından kendi üyelerimizi bilgilendirmeyi ve onların sosyal, kültürel, ticari, ekonomik bütün alanlarda bu insanları desteklemeyi hedefliyor. İnşallah MÜSİAD olarak bizim buradaki birinci derecedeki hedefimiz öncelikle içerisinde bulunmuş olduğumuz ülkeye ne gibi faydalar sağlayabiliriz? Ticari anlamda, ekonomik anlamda. Türkiye'de ve dünyanın değişik ülkelerindeki MÜSİAD üyeleriyle bu ülkedeki iş adamlarını nasıl bir araya getiririz? Onların ticaret potansiyellerini nasıl karşılıklı geliştirebiliriz? Biz bunları hedeflemekteyiz.